Türkiye'nin ilk ve köklü offroad kulübü İstanbul Offroad Kulübü tarafından düzenlenen İsoff Challenge bu sene yakın bir tarihte kaybettiğimiz offroad camiasının sevilen ismi şampiyon pilot Kenan Çarpışantürk adına Çiftalan mevkiinde özel bir offroad parkurunda düzenlendi. İstanbul Offroad Kulübü tarafından düzenlenen İsoff Kenan Çarpışantürk Challenge iki bin yirmi bir Kupası birinci yarışında sporcular adrenalinle, seyirciler heyecanla özlem giderdiler. Çiftalan mevkiinde eski maden sahasındaki özel offroad parkurunda düzenlenen yarış, mevsim normallerinin üstünde sıcak ve nemli ama yağışsız bir havada seyircisiz olmasına karşın aylardır süregelen yarışsızlık özlemini gidermek isteyen yarışseverler tarafından ilgiyle izlendi. Üç ayak üzerinden gerçekleştirilecek Kenan Çarpışantürk İSOFF iki bin yirmi bir Challenge Kupası ilk ayağına yirmi beş ekip kayıt yaptırdı. Yarışa katılan otomobillerin teknik kontrol işlemleri tamamlandıktan sonra Direktör Selahattin Toper tarafından yarışmacılara briefing verildi.
Yarışlarda uygulanacak bu kural. Paçalıklarda e, tosfed'in challenge yönetmeliğinde.
Sabah çıkarılan bir numaralı bültenle de hem yarışmacılarla ilişkiler sorumlusundaki değişiklik hem de sıralama turlarının toplu değil de dörderli gruplar halinde yapılacağı ve ilk eleme turlarının on yerine sekiz turla atılacağı yarışmacılara bildirildi. yirmi dört ekibin start aldığı yarışta Ali Gökhan Yazıcı, Alparslan Yüksel, Kenan Çarpışantürk'ün eski yarış aracıyla yarışırken Çarpışantürk'ün oğlu Salih Çarpışantürk de katılımcılar arasında yer aldı. Sabah yapılan teknik kontrollerin ardından yirmi dört ekip sıralama turlarına çıkmaya hak kazandı. Öğlene doğru toplu halde formasyon turunun ardından çekilen kurayla belirlenen dörderli gruplar halinde sıralama turlarına geçildi.
Yarışta turlar gereğinden fazla rekabete sahne olunca yarışa erken veda eden pilotlar oldu. Kenan Çarpışantürk iki bin yirmi bir İsoff Challenge Kupası birinci yarışı sıralama turlarında Kenan X üç ile Ali Çetin en iyi zamanı yaptı. Sıralama turlarında teknik arıza yaşayan Yusuf Öztürk ise yarışa en erken veda eden isim oldu. İlk dört sırada Kenan Maverick'li sporcuların yer aldığı sıralama turlarına göre ilk eleme turları için start düzeni alındı. İlk eleme turları sekiz tur üzerinden koşuldu. Toprak ağırlıklı dört virgül dört kilometre uzunluğundaki parkurda toplu kalkış ve eleme usulü koşulan yarışta dört çarpı dört araçların yanı sıra S S V araçlar da start aldı. Ali Çetin ve Yağız Birinci ilk viraja yan yana girdiler. Hızlı olan Yağız virajı alamayınca takla attı. Aracı ağır hasar alsa da pilotlara bir şey olmadı. Bir başka kaza ise Kubilay Tüfekçi ile Saim Tekin'in lastik temas sırasında yaşandı. Yarışlarda olağan olan lastik temasları bu kez Saim Tekin'in takla atmasına neden oldu. Bu olay sonrası Kubilay Tüfekçi herhangi bir sorun yaşamamasına rağmen kendi isteğiyle yarışı turunu tamamlayarak nizami bir şekilde servis alanına dönerek bıraktı. Cemberk İşeri, Mahir Alp, Uğur Kızıl, Arif Çarpışantürk ve Selçuk Şahin de ilk turda yarışa veda eden isimler oldular. Ekipler araç klasmanlarına bakılmaksızın sıralama turlarından elde ettikleri zamanlara göre dizilip aynı anda yarışa başladı. Eleme turlarında en iyi zamanları kaydeden ekiplerin bir üst tura yükseldiği yarışta ilk elemeler on tur, ikinci elemeler sekiz tur, yarı final altı tur ve finalde altı tur olarak koşuldu.
on altı aracın ikinci tura çıkmaya hak kazandığı yarışta babası Ali Doğaner'le yarışan Derin Doğaner amortisörü çıktığı için yarışa veda etti. İkinci turda Ali Çetin de teknik sebeplerle yarışı bıraktı. Boğaz Kelebeği tozdan etkilenen Abdullah Turgut yarışın yüzde yetmiş beşini tamamlayamayınca elendi. on iki ekibin start aldığı çeyrek finallerde ise üç ekip yarış dışı kalınca yarı finalde yarışacak sekiz ekip kaldı. Gerek katılım gerekse parkurda yaşanan kırılmalar sonrası altı tur yarı final ve ardından dört tur final olarak ilan edilen program birleştirilerek gün altı turluk final yarışıyla tamamlandı. Üçüncü tura Ali Gökhan Yazıcı ilk sırada başladı. Benerbaş'ın kullandığı üç yüz beş numaralı Toyota'nın kaputu açılınca kısa bir servis almak durumunda kaldı. Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu Başkanı Eren Üçler Toprağı ve Sportif Direktör Murat Kaya'nın da takip ettikleri yarışta birincilik kupasını Mitsubishi Pajero ile mücadele eden Ali Gökhan Yazıcı Alparslan Yüksel ekibi kaldırdı. Finalde startla birlikte Mitsubishi üç bin beş yüzle öne alan Ali Gökhan Yazıcı Alparslan Yüksel ikilisi tozdan etkilenmeden altı turu lider olarak tamamladılar ve Kenan Çarpışantürk iki bin yirmi bir İsoff Challenge Kupası birinci yarışında birincilik kupa ve puanlarını kazandılar.
Yarış bizim için çok iyi değildi. Başında bir teknik arızamız vardı ama onu kolluya kolluya gittik. Bizim için çok önemli bir gündü. Kenan Çarpışantürk'ün de daha önce şampiyon olmuş olduğu bir arabayla yıllarca arkadaşlık yaptığımız birisinin adına yapılmış bir yarışta birinci olarak gerçekten gurur duyuyorum. Arkadaşımın anısına bir şeyler yaptığım için de ne bileyim ben arkadaşlarım adına da kendim adıma da herkes adına teşekkür ediyorum sizlere de.
Biz teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun. Artık serinin iki ayağı daha var. O ayaklarda da herhalde iddia devam edecek.
İnşallah e, dediğimiz gibi biz eskileriz ama yenilerin de önünü açmaya çalışıyoruz. Onun için de elimizden geleni yapıyoruz. Burada isterdim ki bizden daha genç birisi birinci olsun ama nasip bizeymiş. Onun arabasıyla bizeymiş. Bu da güzel bir şey. Nice nice şampiyonluklara inşallah.
De Toro S yedi yüzde yarışan Burak Ayvaz, Semih Noyan ikilisi ikinci oldu.
Bir kere her şeyden önce Allah rahmet eylesin tekrar. Kenan abimiz çok değerli bir insandı. Onun ruhunu hitaben böyle bir yarış organize olması çok güzel ve bunda bir arada olmak da çok keyifli. Yarış şöyle geçti esasında. İsoff bu sefer çok güzel bir de uzun bir parkur yapmışlar. Ama bizim tabii biraz şöyle bir, bu bir buçuk senelik pandemi hepimizi biraz hantallaştırmış, biraz göbek haline getirmiş, performansımızı yok etmiş. Yani son turlarda hepimiz oturup ağlıyorduk neredeyse, artık o arabada çok zorlandık. Ama yine de güzel bir noktaya geldik.
Evet, Ali Gökhan Yazıcı ile bir çekişmeniz oldu.
Evet, e, ya bir e, bundan bir evvelki turda Ali abiyi ben geçerken bir ufak bir temasım da oldu. Sonradan gittim kendisinden özür diledim. Ama Ali abi tabii şey, yılların yarışçısı, yani tecrübesiyle, bilgisiyle bizden daha iyi. Ama demek ki peşinden gidebiliyorum diye şimdi kendime biraz daha cesaret aldım.
Evet, iki yarış daha var seride. Orada tahminler nasıl olacak?
E orada artık şimdi ilk kafada, ilk, iki, şu anda genel klasmanda ikinci oldum. Kendi klasmanımda da birinci oldum. E, bundan sonra da yine herhalde, tabii bu arada Kenemlere üzüldüm, hepsi pert oldu. E bundan sonrakinde yine kafalarda oynarız diye düşünüyorum.
Yarışın genel klasman üçüncüsü Suzuki bin üç yüz Jimny ile yarışan Kenan Çarpışantürk'ün oğlu Salih Çarpışantürk ve Mert Becce oldu.
Öncelikle İstanbul Offroad Kulübü e, babamın adına bir yarış düzenledi. Kenan Çarpışantürk Challenge yarışı adı altında bir yarış organize edildi. Ondan sonra e, çok başarılı bir yarış oldu. Yarış olarak e, Mehmet Betçe sponsorluğunda yarıştım. Co-pilotum Mert Betçe'ydi. Mert Betçe, yani şöyle söyleyeyim, ben iki bin on sekiz Türkiye Offroad şampiyonuyum. S üç sınıfı. Ben hayatımda böyle bir co-pilot görmedim. Bu bambaşka bir co-pilot oldu ve onun bilgisiyle, onun bildikleriyle hareket ettim. Söz dinledim. Öyle normalde bizim aile çok böyle bodoslama olup da bir yerlere uçup da kaçıp ettiğimiz için söz dinleyince oluyormuş. S üç şey, S bir sınıfında birinciliği elde ettik. Genel klasmanda bin üç yüz C C araçla Suzuki Jimny ile genel klasman üçüncüsü olduk. Çok şükür sağ, sal-, sağ salim bitirdik.
Ondan sonra çok e, mükemmel bir organizasyon oldu. Çok başarılı araçlar vardı. Yerimizi koruduk. Çok fazla e, riske atmadık kendimizi. Bildiklerimizle hareket ettik. Bileğimizin hakkıyla çok şükür kazandık.
Yarışın ilk turunda yaşanan karambolde teknik arıza yaşamasa da yarıştan çekilerek başkanlığa yakışır bir hareket sergileyen Kubilay Tüfekçi, Kenan Çarpışantürk anısına yakışır güzel bir yarış düzenlediklerini söyledi. Evet, İsoff Başkanımızla beraberiz. Kenan Çarpışantürk anısına İsoff Challenge ilk yarışı tamamlandı. Neler söyleyeceksiniz? Nasıl geçti? Katılım nasılydı?
Ee, Evet sevgili Kenan için güzel bir yarış oldu. Ee, biliyorsunuz e, Kenan Challenge'ın önemli pilotlarından biriydi. Çok sevdiğimiz, çok e, canımız olan bir kardeşimizdi. Onun anısına yaptığımız bir yarıştı bu. Ee, çok keyifli bir yarış olduğunu düşünüyorum. Tabii ilk start biraz e, hareketli oldu. Ee, hemen startın başında kazalarımız oldu. Ama e, onun ötesinde çok güzel, e, Kenan'ın anısına yakışır bir e, yarış oldu. Oğulları da burada yarıştı. E, bizim için gerçekten e, gurur verici, güzel bir yarış oldu. E, İSOF'un düzenlemiş olduğu yarışlar zaten biliyorsunuz e, farklı, e, gerçekten çizgi üstü bir yarış. E, tabii burada belki Haziran'ın sonlarına doğru kalmamızın biraz e, sıkıntısı oldu. Pandemi dolayısıyla yarışımız ertelendi. Ama e, o tabii biraz toza sebep oldu. Tozun da verdiği bir takım e, sıkıntılar ve riskler oldu ama e, güzel bir yarış olduğunu biliyorum. Yarışlarımız gerçekten çok güzel bir parkurda, çok güzel bir etapta yarıştılar ve keyifli bir yarış oldu. E, sonuçta da e, Kenan'ın daha önce kullanmış olduğu bir aracın kazanmış olması, birinci olmuş olması bizim için gerçekten gurur verici. E,
Seri bundan sonra devam edecek.
Seva, seri devam edecek. Şu an e, Eylül'deki yarışımızı inşallah yapıyor olacağız. Ekim'deki yarışımız belki Formula birin Türkiye'ye gelmesiyle, tabii o da ayrı bir gururumuz. Belki ertelenecek, daha farklı bir tarihe gelecek. E, çok e, bizim federasyon başkanımızın Sayın e, Eren Üçler Toplan'ın burada olması da ayrıca e, ve e, tosfed e, üst düzeyin üst yönetiminde burada olması bize ayrıca gurur verdi. E, güzel bir yarış oldu sonuçta. Ve e, yarışlarımızın keyif aldığını düşünüyorum. E, İnşallah Eylül'deki ve ondan sonraki yarışlarımız daha da keyifli olacak. Daha soğuk ve daha belki yağışlı havalarda parkurumuz biraz daha şekil değiştirecek. E, daha güzel olacak. O anlamda çok e, zevkli olduğunu düşünüyorum. Yarışlarında gerçekten e, zevk aldığını düşünüyorum. Tabii seyircisiz bir yarış yaptık ama seyircisiz olmasına rağmen e, kamp yapan e, arkadaşların olması, e, burada e, yarışı izlemeye gelen başka insanların olması bizim için gerçekten gurur verici oldu. İSOF'a yakışır güzel bir yarış olduğunu düşünüyorum ben.
Finalde altı ekip damalı bayrağı gördü. Yarışta kazanan ekiplere kupaları akşamüstü parkurda düzenlenen törenle verildi. İlk üçe giren pilotlar kupalarını alırken zorlu bir parkurda yapılan yarışta güçlü rakiplerine karşı Mert Becce'nin kopilotluğunda yarışan Kenan Çarpışantürk'ün oğlu Salih için en duygusal an bu anlamlı kupayı annesinin elinden almasıydı.
Kenan Çarpışantürk iki bin yirmi bir İsoff Challenge'ın ikinci ayağı dört beş Eylül tarihlerinde gerçekleştirilecek.